Başkanlarım, İl Genel Meclisi ve Belediye Meclis üyelerimiz, İl ve İlçe Yönetim Kurulu üyelerimiz, İl Disiplin Kurulu üyelerimiz, Kadın ve Gençlik Kolları Başkanlarımız ve onların kıymetli yönetim kurulu üyeleri. Çok değerli partili muhtarlarımız ve oda başkanlarımız, sivil toplum örgütü yöneticilerimiz, İlçe Danışma Kurulu toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Sizleri başta Ulu Önderimiz, kurucu Genel Başkanımız, Başkomutanımız Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere vatan savunmasında canlarını gözlerini kırpmadan feda etmiş aziz şehitlerimizin anısına önce bir dakikalık saygı duruşunda bulunmaya ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Aramızda çok kıymetli misafirlerimiz var. Ee, İl Başkanım Samet Kahraman, Milletvekilimiz Ahmet Baran Yazgan, Keşan Belediye Başkanımız Operatör Doktor Mehmet Özcan, Yenimuhacir Belediye Başkanımız Tamer Kral, İl Genel Meclis Başkanımız Çiğdem Gegeoğlu, önceki dönem Edirne Belediye Başkanımız Recep Gürkan, önceki dönem Milletvekilimiz Okan Gaytancıoğlu, önceki dönem Beğendik Belediye Başkanımız Muhammet Örnek. Değerli partililerimiz, danışma kurulları partinin genel politikası açısından sosyal, ekonomik, kültürel, siyasal konularda ve bölge ihtiyaçları üzerinde karar organlarının politika oluşturmasını kolaylaştırmak ve parti çalışmalarını geliştirmek üzere parti programı doğrultusunda uygulama politikaları oluşturulmasını kolaylaştıran, yerel gereksinimlerin ve gelişmelerin tartışıldığı, parti ilkelerinin ve ülke sorunlarının irdelenip değerlendirildiği danışma amaçlı çalışmalardır. Bu duygu ve düşüncelerle sizleri bir kere daha saygıyla selamlıyor, danışma kurulu toplantımızın ve alacağımız kararların hayırlı olmasını temenni ediyorum. Açılış konuşmalarını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Keşan İlçe Başkanımızı Anıl Çakır'ı huzurlarınıza davet ediyorum.
Buradan bakınca harika görünüyorsunuz. Ekim ayında danışma kurulu toplantımızı yaptığımızda burada hayallerimizi anlatmıştık. Şimdi artık gerçeklerden bahsedeceğiz. Gerçeklerden, belediye başkanlarımızdan bahsedeceğiz. Örgütümüzün kazandığı o büyük zaferden bahsedeceğiz. Zaferden, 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 zaferden.
Çok kıymetli il başkanım, çok kıymetli milletvekilim, çok kıymetli kadın kolları genel başkan yardımcım, çok kıymetli Keşan Belediye Başkanım, çok kıymetli Yenimuhacir Belediye Başkanım, geçmiş dönem milletvekilim, Edirne Belediye Başkanım, belediye başkan yardımcılarım, il genel meclis üyeleri, belediye meclis üyelerimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, partili muhtarlarımız, oda başkanlarımız ve partimizin emekçileri, danışma kurulu toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Sizleri saygıyla, sevgiyle, devrimciliğimin olağanca sıcaklığıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. on dokuz Ağustos'ta yola çıktım. Çıktık hep beraber arkadaşlarımızla. Mazbatayı aldığımızda aynen şunu demiştim. Bugün itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi'nde kongre süreci tamamlanmıştır. Artık yerel seçim sürecini başlatıyoruz. Biz çalışacağız. Adayımız bize sonradan katılsın demiştik. Ön seçim yapacağız dedik. Gittiğimiz her yerde, her platformda ön seçimi savunduk. Örgütümüzün sayesinde, başta il başkanımızın, vekilimizin sayesinde Keşan'da ön seçimi yaptık ve otuz Aralık'ta ön seçimi yaptık. otuz bir Aralık'ta Mehmet Başkanım'la yola çıktık. otuz bir Aralık'tan otuz bir Mart'a kadar durmadan çalıştık. Hep beraber çalıştık, hep beraber başardık. Bu başarı hepimizin. Çok heyecanlıyım. Yani seçimde bu kadar heyecanlanmamıştım. Büyük bir mutluluk yaşıyorum. İkinci danışma kurulumuzu yapıyoruz. Burada eksilerimizi, artılarımızı tartışacağız. İnşallah hep beraber daha güzel günlere yürüyeceğiz. Bakın iki tarafta gençler var, kadınlarımız var. Bu başarının gizli kahramanları. Biz hep kamera önündeydik ama kamera arkasında büyük bir mücadele verdiler. Toplantı sonuna bırakmayacağım, arada kaynamasın. Büyük alkışlarla önce bir gençlik kollarımızı buraya davet etmek istiyorum. Gizli kahramanlar, gelin buraya gençler. Biz önce kocaman bir alkış onlara. Biz sabah çok erken çıktık, akşam çok geç eve döndük. Miting alanına gittiğimizde her yer kıpkırmızıydı. Şanlı bayraklarımız her yere asılmıştı. Oraya koşun dedik, oraya koştular. Buraya koşun dedik, buraya koştular. Hakları ödenmez. Sağ olsunlar, var olsunlar. Hani o, hani o kırmızı yelekler var ya, kırmızı yelekleri kıpkırmızıydılar. O yelekler daha kurumadı. Bu pazar seçim olsa eminim yine gümbür gümbür çalışırız. Genel seçimde de o yelekleri sonuna kadar satacağız hep beraber. Kendilerine şükranlarımı sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar, iyi ki varlar. Yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları.
Kadın kollarımız burada. Kadın kollarımıza davet etmek istiyorum. Onlar da gizli kahramanlar. Eşini, işini, aşını, çocukları bıraktılar. Partisi için koştular, partisi için çalıştılar. Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını hep beraber diktik, gönderi çektik. Büyük alkışlarla kadın kollarımızı davet etmek istiyorum. Buradan da var, buradan da gelin. Herkes dedi ki bu fark nasıl oldu? İşte bu aslan yürekli kadınlar sayesinde oldu. Cumhuriyet kadınları sayesinde oldu. Sizlerin huzurunuzda onlara bir kere daha şükranlarımı sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ben bir de kendi yönetimi çağırmak istiyorum. Arada kaynamasın, sonra dağılıyor. Yönetim kurulu üyelerimizi lütfen sahneye davet ediyorum. Onlar da çok büyük emek verdiler. Cumhuriyet Halk Partisi Keşan İlçe Yönetimi. Seçim kazanan yönetimi sahneye davet etmek istiyorum.
Tuça mı?
Esen Şentürk yok, şehir dışına selamlar etti. Biz tamam, önce alkışlayalım. Kocaman bir alkış yönetime. Seçim sonuçlarını Mehmet Başkanım'la parti binamızda beklerken Mehmet Başkanım artık dayanamadı. Ben dayanamıyorum. bin sekiz yüzü görünce biz meydana çıktık böyle. Nasıl döndüğümüzü hatırlamıyoruz. Binlerce insan vardı ama bizim aklımız hep onlardaydı. Onlar hala çalışmaya devam ediyorlardı. Sandık başında, ilçe seçim kurulunda, parti binamızda bir oyun dahi peşini bırakmadılar. Bu zaferi onlarla beraber kazandık. Bir kere daha şükranlarımı sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Ha, Bülent Say, Bülent abi çok özür dilerim. Bülent Saylam'a da bir alkış rica ediyorum. Hala görevde. Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Eksik olmayın. Teşekkür ederim. Şimdi artık yeni bir yola çıkıyoruz. Çünkü artık yanımızda aslanlar gibi belediye başkanlarımız var. İlk çıktığımda buraya yalnızlık ama artık Yenimuhacir bizde, Keşan bizde. Beğendiği kaybettik ama inanıyorum ki alacağız. Muhammed Başkanıma da hizmetlerine dolayı şükranlarımı sunuyorum. Sağ olsun, var olsun. Beş yıl boyunca çok onurlu bir mücadele verdi orada. Bayrağımızı dalgalandırdı. Ama inanıyorum beş sene sonra biz beğendiği yine alacağız. üçte üç yapacağız. Hatta iktidar partisinin belediye başkanı olacak. Beğendik belediye başkanı, buna adım gibi eminim. Diyorum ya, bu pazar seçim olsa biz hazırız. Örgütümüz hazır. Keşan İlçe Örgütü Edirne'nin amiral gemisi. Keşan İlçe Örgütü Trakya'nın amiral gemisi. İnanıyorum ki dört sıfır yapacağız. dört sıfır adım adım yaklaşıyoruz. dört sıfır yapacağız. Enerjimiz var, heyecanımız var, gençliğimiz var. Buradan ilan ediyorum. Edirne'ye, Edirne'de dört sıfırı yapacak yol Keşan'dan geçiyor. Keşan çok çalışacak, dört sıfır yapacak. İkinci Çoban Ateşi Harekatını başlatıyorum. İlk genel seçime dört sıfır yapacağız. dört sıfır, dört sıfır, dört sıfır. Hepinizi bir kere daha saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Danışma kurulumuzun hayırlara vesile olması diliyorum. Sağ olun, var olun. Yüksek müsaadenizle divanı davet etmek istiyorum. Önce il başkanımız Sayın Samet Kahraman, Milletvekilimiz Ahmet Baran Yazgan, Sayın Vekilim, Keşan Belediye Başkanımız Operatör Doktor Sayın Mehmet Özcan, Yönetim Kurulu üyemiz Merve Küçük ve ben de geçiyorum. Toplantımızı başlatalım. Evet, çok kıymetli basın mensupları. Çok teşekkürler, ayaklarına sağlık. Toplantımızın bu bölümü basına kapalı olarak gerçekleştirilecek. Biz de sayfamızdan yayını kesiyoruz.